Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yanlışlıkla oyun maçı girdim ama olsun. Arkadaşlar bugün bin jeton veren görevi yapacağım. Öncelikle şunu hep ama Albay Raf'la tabii. Şimdi hemen başlayalım. Şu kutuları kıralım önce. Sen bir kırıl. Hı. Şimdi ben böyle almak istiyorum kutu. Güzel. iki üç. Arkadaşlar kupası, kupası çok az olduğu için yeni aldım zaten. Albay Raf'ı. Uf, ya aga. O, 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 kaç tane kaç tane Byron var ya? Arkadaşlar burada binlik görev var. Özel görev. Bin, bin jeton veriyor. Yani şu iki kutuyu da beraber açacağız arkadaşlar. Yani de Raf, Albay Raf'ın jeton görevini e, şeyini veriyor, emojisini. Güzel. Arkadaşlar saldıracağım. Arkadaşlar ben Albay Raf hesaplaşmalı karakter değil. Savaş topu açacağım ben. Ulti manyağı yapıyorum. Çünkü hani hesaplaşmalı karakter değil yani. Hele bir seviyeyken o hiç. Sen bir hop. Arkadaşlar ne diyeyim? Arkadaşlar o yüzden hemen şöyle bir savaş topu açıyorum. Arkadaşlar savaş topu hemen bitecektir zaten. Ben hemen ezeceğim ben şimdi bunları, izleyin. İzleyin. Gözünüzü, gözünüzü kırpmayın. Abi. Abi şu çok şu enerjiyi de aldım. Güzel. Siz şöyle bir şey olun. Hop güzel. Hop bir tane daha. Mük. Evet arkadaşlar. Son dört maç kaldı. Arkadaşlar niye biraz yavaş eşleşiyor? Ah yok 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 kötü abi, yok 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 çok kötü ya. Oh çok iyi adamlar geldi. Valla Brawl Pass'i olan adam G G der. Öf. Bunlar bir bot değil ya.
Oğlum sen kime vuruyorsun lan? Bir, bir bok bildiğin de yok zaten. Kaç kupasın? mister P vurmuş değil mi? Ha, adam akıllı oyna ya. Allah Allah. Kendin noobsun. Dur bekle bir dakika. Kaç kupasın sen bir? Ay mister P. Ya aga ya. Sen kaç kupasın? Bak adamların kaç kupa olduğunu size göstereyim mi? İşte adaletsizlik. Ha dedim ben size. Zaten Ay Yıldız hatırlıyorum nedense bir, yer, bir yerden. Büyük ihtimal sıraladık bir gruptan. Hatırlıyorum sanki öyle bir aklımda bir şey var da. Aklımda öyle bir hatırlıyorum da. Ya abi atın işte bir topu yani. O, onu atamıyorlar ya, uyuz oluyorum. Şu botların işte. Botların en gıcık şeyi ya. Çok gıcık bir şey. Ölsen. Ölmedi de. Ya abi Baldi ya. Ya niye benim şeyimi alıyorsun ya? Adama vuramıyorsun da yani ölüyorum. Ya ben şimdi bir daha güçlü oldum. Hasarım arttı. Ya şimdi biz Colette'i bitirici şeyiz. Çok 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 fazla vuruyoruz. Benim ultim sayesinde. Hop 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 hop. Ben ultisi şöyle bir atıyorum. Yatamadım. Dur al sen de şu enerjiyi. Abi Colt ultimi niye yapmadığına şükredin bu arada ya. Ama yalnız çok, ama Albay Ruff'ın ultisi çok iyi ya. Albay Ruff'ın ultisi mükemmel, mükemmel. Albay Ruff'ın ultisi mükemmel aga. Şu ultiye hayranım ama çok iyi bir ulti. Oyunun en iyi ultilerinden ya. Çok çok iyi bir ulti. Adamı öyle öyle bir şey yapıyor ki. Hem ekstradan enerji veriyor. Hani manyak bir şey. Çok manyak bir şey yani ultisi. Adamları öldürüyor bildiğin. Hani çok çok manyak bir şey ultisi.
Ultisi çok iyi. Abi yürüyemedim ya. Şimdi gol yiyecekler. Ha, ne, ne bekleyebilirsin ki? Her, her şeyi bekleyebilirsin. Ama abi şu yani hasarım şu an çok az. Bir ulti atayım. Atayım kendime. Hı, güzel. Abi sen öl bakayım. Güzel. Kim diyordu ki? Ya büyük ihtimalle benden ne diyorlardı ya. Büyük ihtimalle şampiyonluk mücadelesi, mücadelesi için diyorlar. Bana davet atacaklar büyük, büyük ihtimal. Kulüpten. Kendimi rahatsız etmeden eğer çıkarırsam büyük ihtimal davet atacaklar. Bilsin. Hop. Güzel arkadaşlar, son bir maç kaldı. Bu maçı da hemen yenelim. Hı. Gel bakalım sen şimdi. Oğlum niye şu Byronlar beni can, canlamak istemiyor, ben onu anlamıyorum ya. Abi keşke orada keşke Amber yerine Byron çıksaydı ya. Abi şu takım arkadaşlarım olan Byron, Byronlar, Byronlar beni hiç canlamak istemiyor. Aa, abi ulti var diye ulti. Ulti benim canımı arttırdı. Ulti benim canım, canımı arttırdı. Can, canımı arttırdım bilmiyordum. Olsun. Güzel oldu. İyi oldu. Ay şimdi çok güçlü karakterim artık. Artık güçlü bir ultim çok iyi yani. Artık oyunun en iyi üç, ikinci ultisi diyebilirim. Birincisi bence Edgar'ın ultisi. <laughs> Çünkü hesaplaşmada Edgar çok işe yarıyor. Birisine bir, bir uçuyor, tamam mı? Bir uçuyor, öldürüyor direkt. Bu falan falan. Onu öldürebiliyor zıplayınca. Ama diğer karakter, tüm karakterleri öldürüyorlar. Neredeyse. Daryl falan da bilmiyorum. Daryl'la bir, bir kapıştırmak lazım yani. Bak, bak yani canı hemen dört bin oldu. Demek üç bin üç yüzdü. Şu an dört bin oldu. Ultiyle beraber. Abi.
Güzel. Güzel. Arkadaşlar görev bitti. Şu an binlik görev yaptık. İki kademe atlayalım hemen. Ay bin çok fazla değil mi ya? Güzel. Albay herifin yoruzunu alalım önce. Evet. Güzel, güzel şey çıktı. Ben şu kartları bir yükselteyim. Güzel. Onu yükselttim. Of yok yok kırk etmiyor. Neyse arkadaşlar, kanala abone, abone olup videolara like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.